Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Alp Doruk'un abisi ve ben Alp arkadaşım Alper, arkadaşım Alper'le yine sıfır inşa oynayacağız bugün. Alp Doruk'un abisi var Alp Doruk yerine ancak
Kanka bir Türkçe öğren, gözünü seveyim ya.
<laughs> evet ya, ben bana bir şey oluyor yani. Video açınca.
Evet ya.
Evet ya.
Üstünlük gösterisi.
<laughs> Tamam.
Alışabilirsin bu arada. Ben bu hayat...
Alp Doruk'un abisi birkaç tur oynayacak sonra öyle.
Niye bu kadar yavaş koşuyor lan?
Oyun kasıyor bir dakika. Bende niye oyun kasıyor?
Abi Gojo daha iyi bu arada. Gojo daha iyi.
Ya sus lan.
Ben bir oyun kastırayım iki dakika.
Goku Beyzbol Kamehameha yapsa C Z K elini sikiliyor kanka. İkisinin ölmesini de istedim.
Oğlum ben Fortnite daha dün açtım.
Abi
Murder Mystery bilen.
senin karakter şeftaliye benziyor.
Eğilme neydi lan? Eğilme neydi?
Ne?
Eğilmeyi neyle yapıyorduk lan?
Şey L üç yapıyor.
Unutuyorum sürekli.
L üç V.
Heh, pardon.
Koşma tuşuyla yapıyorum. Ama koş.
Abi bak sana güveniyoruz ama lütfen yani.
Yok yok kardeşim, ben şeyim, alışkınım da
<laughs>
biraz ısınırım, hallederiz yani. Kötü oynamıyorum o kadar. Ben
Abi sen taşırsın herhalde takımı.
taşırız ya, hallederiz yani. Ben ben yedi yıldır bu oyunu oynuyorum da ara çok ara sıra giriyorum.
Evet.
Eskisi gibi oynamıyorum artık. Eskiden çok oynuyordum ben.
O, oğlum onu bilgisayarda oynuyor. Değil mi? Bilgisayar. Bu var ya PlayStation ortasında
Ben sizi şu an takip ediyor mu?
Hayır.
Abi bak mor yere atla, mor yere.
P U B G'de olay yok. Atla atla. Atlasın oğlum. Şuraya gideceğim. Bak.
Mor yere abi.
Ee,
Atla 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 abi, sen şimdi atla bence mor yere bak. Event mi var? İki gün sonra burada event var.
Evet kanka Yağız beni daha geç bir hafta önceden Alturk event var. Alturk şimdi event oluyor diyorsun. İki gün sonra getiriyorlarmış yani.
Hayır kanka, o, o farklı bir event. O eski eventi geri getirmişlerdi. Hatta oyun Fatih
sizin yanınıza doğru mu geleyim?
Aynen.
Abi istediğin kafana göre atla, sonra her şekilde buluşacağız zaten. Oğlum Alp yalan yalan borcu mu var sana oğlum ya?
Peki o çatıya atlama, o çatıyı, o çatıyı aldığı zaman seni öldürüyorlar.
Alp dur, Alper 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 buraya gel.
İki dakika diyorum.
Alper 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 buraya gel, buraya gel.
Peki oradan
Bak.
Kanka bir loot bulabilsem, bir düzgün bir silah.
oğlum ne yapıyorsun?
Alper buldun işte, gel bak burada şey var.
Görünür müyüm?
Görünmezsin de.
Bekle.
Kaçman lazım biliyorsun değil mi?
Geliyorum.
Tamam.
P U B G, P U B G'deki hiçbir olay yok.
Ben senin için hızlandırıyorum şeyleri. Tamam.
Saçın gözüküyor ayrıca karakterin baksın.
Tamam.
Gel gel gel. Rush atak şuraya.
Tamam abi, sen rushçı mısın, snipe'çı mısın?
Ben rush'ıyım genellikle de. Şu an malzeme bulamadım. Ananı avradını.
Tamam. Abi vereyim mi pompalı?
Neredesiniz ki siz?
Ben geliyorum sana doğru şimdi. Seni biraz koruma altına alalım. Sen şimdi büyümüşsün abi. Abi abi abi. Attım. Ay. Bir dakika. Nerede o? Seni kim öldürdü?
Ben, ben taşırım ya takımı, ben taşırım, ben taşırım.
Oğlum elimde silah yok. Çok geç atladım.
Ne oluyor lan? Tamam bir dakika.
Kırma ya kapıyı, kırma ya.
Kimse kırmıyor.
Abi tamam.
Abi ben bir şekilde kurtaracağım.
Abi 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 taramalı da attım abi, mermisini de atayım.
Eyvallah, eyvallah, cansınız gençler, cansınız.
Tamam.
Oğlum dibinizde adam var lan.
Tamam bir dakika Alper kanka. Adamı görebilirsem sıkacağım. Ben sniper oynuyorum abi.
Kanka şurada.
Abi ben doksan dokuz sniper bir şey.
Pardon anne.
Lan adam çok iyi oynuyor. Tövbe.
Adamı karıştırma.
Ben oyuna alışamadım bir ya. Ya.
Al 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 al.
Ben oyuna alışamadım. Siz alırsınız.
Lan oğlum ya.
Elini var ya.
Adam nerede lan?
Evet, ben senden daha iyi oynuyorum diyen Ege elini tam ver gel oyna.
Önünde önünde. Abi, abi, abi arkadaşlar bakın şimdi. Birazcık elimizi bir ısındıralım.
Al.
Birazcık farklı bir şeyler oynayalım.
Nasıl ya?
Ondan sonra bence sıfır inşa atarız. Ben size söyleyeyim.
Oğlum versene.
Bence bir el daha girsek ısınırız gibi ya.
Tamam.
Isınacağım lan az biraz oynayalım. Dur dur lan.
Abi sen üç, yedi senedir oynuyor musun yani?
O arkadaşları var.
Sen daha iyi bilirsin bizden.
Ne efendim?
Sen bizden daha iyi bilirsin. Sen söyle ne yapalım.
Bence bence direkt yine girelim. Isınırız zaten yavaşla. Bir de ayrıyeten biz niye direkt buraya atlıyoruz?
Tamam peki.
Burada can da vermiyor bize.
Tamam.
Bazen bazı eventlerde şey yapıyor ya işte hani böyle özel alana atladığın zaman sana tekrar can veriyor işte tekrar doğabiliyorsun.
Hı. Hı hı.
O muhabbet yok galiba benim anladığım bunda.
Ya Yağız hadi hazır ver ya.
Ben aa siz nereye hazır verdiniz bir dakika.
Kanka ne ara hazır verdik? Kanka iki gündür bekliyoruz seni ya.
Ben savaş biletlerinin hepsini fullüyorum da.
Oğlum çünkü Yes lobiye çıktı. Lobiye gidin. Yes lobiye çıktı.
Oğlum ben hazır verdim zaten, bir şey olmaz.
Ege.
Tüm tamam.
Oradan sayıyor mu?
Sayıyor sayıyor ya.
Alp kanka şu an benim yani seksenden fazla kostüm vardır. Artı on kostüm geldi bana şimdi. Oha oha oha. Ziyaretçi geldi Alp kanka, bana ziyaretçi geldi. Giyeyim mi?
Yağız kanka senin şeyi Ready or Not indiriliyor mu?
Ready or Not mı?
Bir tane oyun var da.
İnternetten söyle bakayım adına.
Beyler direkt bir şey diyeceğim. Bence köşe bir yerde lootlanıp öyle mi saldıralım yoksa yine direkt alana mı girelim?
Ready or Not. Abi direkt gir ya.
Direkt gerek mi? Okey.
Ama pompalıyla falan.
Alper kanka Ready or Not var Steam'de kırk dokuz dolar. Ben yükleyemem, baştan söyleyeyim de. Yani elimde olsa yüklerim.
Hayır oğlum. Eylül'de indirime girecek o.
Hayır oğlum, sadece PlayStation için gidecek Alper.
Tamam kaç dolar?
Sadece PlayStation için mi?
Evet.
Tamam.
PlayStation Store'da indirime girdiği zaman Steam'de gireceğini de anlamına gelmiyor ama Steam'de de onun yani yakın hemen hemen aynı zamanlamalarda indirim geliyor.
Ben dün
Beyler bakın şuraya atlayalım. Nereye oraya?
Ütopya şehrine gidek mi? Ütopya şehri.
Aynen Etiyopya şey.
Ha. Aha. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben World Box alacaktım, tamam mı? on dolar olduğunu gördüm. on dolar olduğunu gördüm.
Ege bin metre uzakta şimdi.
Yani
Yağız kanka gözünü seveyim bir Türkçe öğren bak Allah'ını seviyorsan.
Hı?
P U B G'deki atlama falan bunda yok.
Lan. Heh.
Fark ettim ama ben P U B G'ye çok alışmışım lan. P U B G oynuyor muyuz hiç?
Abi P U B G zaten.
Eskiden.
Abi ben bayağı oynadım ya.
Ben, ço- ben çocukken deli gibi oynuyordum var ya, Fatih'e kasıyordum.
He tabii tabii. Şey şey o sırada elmas kim alıyordu?
Abi bir şey diyeyim mi? Ben çok az P U B G oynadım.
Öyle bir sıkıntı var.
Ya şu buz şeyini almak için
Fortnite'çi misin sen daha çok?
Ben Fortnite'ı ikinci sınıfta başladım.
var ya. Bir yılımı verdim ona.
Fortnite'ı ben ikinci sınıfta. Yani.
Ben de beşinci sınıf bak. Ortaokul ben o zaman daha yeni çıkmıştı.
Hı hı. Ay yeni çıkmışsa sen de aynen yani.
Bilgisayardan oynuyordum. Ben bayağı ilk, ilk çıktığında oynamıştım ya.
Ay balına tüküreyim.
Fortnite'ı da.
Abi şey Alp Doruk sana bir soru soracaktı aslında da ben onun yerine sorayım istersen.
Sor tabii kardeşim sor.
Sen Alp Doruk'a Minecraft'ı alacaksın mı?
Minecraft alacağım alacağım. Ne oldu ki?
Ben oynuyorum da Alp Doruk'u bekliyorduk biz.
Ha. Valla ben de online Survivor atmasını seviyorum ya. Aslında alacağım aynen.
Tamam. Abi o zaman sen
Beyler altımızda
Mustafa
ben sizi davet edeyim, siz kafanıza göre
adam var.
Mustafa yerine
gidersiniz.
Abi.
Minecraft alsın mı?
Abi altımızda adam var. Altımızda adam var.
Okey.
Tamam Alper kardeşim, ben şu an çok iyi lootlandım.
Kalkın.
Nerede o?
L iki ile bak.
Aldım bir tane.
Helal.
Oğlum o L iki kim değil?
Pompalımsın da al.
Beyler alın şunu.
Hani ne? Ha tamam. Abi sen alırsın ya. Abi abi.
Nerede?
Oğlum beyin almayı
Şurada. Helal.
Ben. Geber lan.
Abi fena canımı götürdü bu arada.
Tamam.
Size yalakalık yapmayın ya.
Burada taramalı var.
Ya
Pompalı mermisi olan var mı?
Ben aldım bunu.
Şunu da ben alayım.
Benim var da çok azıcık. Abi şu mavi sen al. Alper kanka bende sıfır varmış ya. Ben kullanmışım hepsini. Benim de zaten kalmadı ama.
Ben burada
Ben kalkan aldım.
Beyler şuraya girecek var mı?
Yok.
Bir dakika beyler bir dakika.
Ee, şey.
Ha. Geliyorum bekleyin. Kalkan aldım.
Şurada adam var da ben onu izlemeyi seviyorum.
Lan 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 köpek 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 köpek.
Al abi. Öldürdüm. Gel. Abi kalkan kalkan vereyim.
Oo güzel silah.
Abi sen zaten fullmüş de.
Full full bende.
Tamam. Abi gel aşağı gidelim de.
Sağ olasın kral.
Aa doğru. Sıfır inşallah.
Aslında niye sıfır inşa oynuyorsunuz? Diğeri daha iyi.
Abi ben Battle Royale zaten seviyorum da Alper seviyor sıfır inşa.
Abi. Abi.
Oha.
Burj Khalifa gibi kule yapıyorlar ya.
<laughs> Abi. Abi baksana.
<laughs> Harbi haklısınız da. Oo bir şey oraya pusacağın gireceksin de adam yok şu an.
Hayır abi düşmüyorum aşağı bak.
Büyük ihtimalle.
Ortası bomboş ama düşmüyorum.
Gelecek misiniz?
Baga girdim ya.
Ha şimdi aradan geçiyor da.
Bekle ben ar- aracı şuraya götüreceğim.
Bak ha lambayı indirdim bak.
Tamam Alper pompalı mermisi demiştin.
Oğlum sal da yani ben oynayayım. Ege zaten var ya şurada.
Şimdi burada niye kimse yok?
Abi burada daha az kişi oluyor ve daha iyi loot oluyor.
Evet bu değil ya. Bunların böyle sandığı mandığı yok mu şöyle loot'un daha iyi bir yer?
Abi yok aslında şey daha iyiydi. Orada da çok fazla adam oluyor. İblisin Kalesi daha...
İblisin kalesi var ya şu arkaya.
Alp.
Hı, evet.
Sizin çift kontrolü kontrolör var mı?
Name kontrolümüz var mı?
Çift.
O ne?
İki tane yani.
Ha, evet.
Abi arabam şekil önümden çek.
Abi şunu bas bize. Gel gel.
Gel şu kanalizasyon.
Bu nedir la?
Ama bu senin canını dolduruyor. Kalkanını doldurmuyor ki. Hey.
Abi işe yaramıyormuş be reis.
Kanalizasyon buldum. Hadi ya, salacak mı?
Yağız kanka bir sal, keşfetimi salmayan çocuk gibisin ya.
Lan. Biniyorum.
Oğlum sal lan aracı.
Ay.
Oğlum bir durun lan, bineyim lan, arabaya bineyim lan.
Tamam bin abi.
Beyler. Bakın şuraya, şuraya gidelim ya.
Güzel abi.
Buraya güzel.
O Lamborghini güzel abi.
Vay Lambo yok bu Corvette. Lamborghini değil.
Lamborghini.
Corvette bu abim. Bak yaz Corvette C sekiz diye.
Ne?
Hani arabaları diyorum ya, Corvette C sekiz yaz, Corvette bu.
Güzelmiş o zaman değil mi?
Güzel araba, güzel araba.
Abi bunun için
Şeyden mi aldın bunu? Ha.
bunun için şey lazım.
Ya şöyle bir bir görevlisi.
Böyle arkadaşlarınla full oynayacaksın, o zaman veriyor.
Ha.
Bana da özel olarak bir de bu tasarımı verdi. Çok hızlı yaptığım için herhalde, bilmiyorum ama.
Nasıl oynayınca veriyor oğlum?
Yok.
Şey mi? Bir şey diyeceğim. Birinci şansa geçebiliyoruz mu bunda?
Yok.
Nasıl yani?
Yani ön kameraya.
Yok geçemiyorum.
Yok abi.
Yağız nasıl veriyor oğlum bunu?
Oğlum ben sana dedim, sen niye bana inanmıyorsun?
Abi çok fazla
Alsaydın.
Aa dur, şu kitleri alayım mı?
arkadaşlarınla oynayınca veriyor. Al istiyorsan abi.
Bekle bir dakika.
Al abi istiyorsan. Ben şu şey küçük kalkanı alayım.
Tamam.
Nasıl?
Abi bak bunu çok fazla arkadaşlarınla oynarsan veriyor.
Şunu alacak mısınız?
Öbür silahın yerini al.
Şunu.
Yok ben almayacağım. Ya da ben alayım, ben alayım, ben alayım, ben alırım.
Ne, hangisini yerine alayım mı?
Abi bende şu var bak. İster misin? Sörf küpü var bende abi.
Dondurucu şuraya koy.
Abi sörf küpü.
Ha?
Şey yapıyorsun.
Bunu mu?
Aha, çok hızlı gidiyorsun bununla işte etrafta. Koşmaktan bile hızlı yani.
Yağız araçları değiştirelim mi? Şuna binmek istiyorum.
Başka neyi değiştireyim? İyi mi böyle? Loot iyi mi böyle?
Evet. Buradayım abi.
Doruk.
Ay.
Loot iyi mi lan?
Ne ne?
Loot'um iyi mi?
Evet.
Bak Chevrolet C sekiz yazıyor.
Yağız bak şimdi düzgün bir yere gidelim.
Bak Corvette Chevrolet yani.
Tamam Ege tamam. En çok sensin.
Devam edin lan.
Abi rastgele adam arayalım biz. Yağız sen beni takip et, rastgele adam arayalım.
Bir, bir yere harbi rushlayalım ya. Bir yere şöyle çatışmaya matışmaya gidelim kardeşim.
Sıkıcı oluyor böyle. Aha beyler şey açılmış.
Aynen aynen. Bir...
Siz de benim abime cancılık yapmayın.
Drop var mıdır burada ya? Drop drop atmıyor mu hiç bunlar?
Abi şurada çok fena şey var. Loot.
Bence bir benzinciye gidelim çünkü bunları...
Aa adam var adam var.
Lan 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 lan.
Ben geliyorum. Abi P U B G yapayım mı? P U B G yapayım mı?
Yap yap yap.
Nerede o? Helal.
Öldürdüm vallahi şeyle öldürdüm.
Mor pompalı var abi, sen iyi kullanırsın.
<laughs>
Ben şu taramalıyı bırakacağım.
Dur hemen.
Sniper alacağım. Şunu alayım.
Ne alayım ben şimdi? Şu pompalıyı mı alayım?
Abi pompalı al, pompalı al abi.
Abi şunu al.
Şu mor pompalı iyidir bak.
Bu mu? Yok. Nerede mor pompalı ha? Oo sağlammış ya.
Kim sıkıyor, kim sıkıyor? Bir de sana sıkıyorlar.
Hey! Ben de
Beyler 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 beyler. Geç geç arabaya geç. Geç
Lan lan lan.
Abi bin bin
arabaya geç arabaya.
Ya sıfır inşallah.
bin. P U B G P U B G P U B G.
Ege arabanın canı
Yarısını indirdim canını.
Ben gittim.
Ananı.
Ege ne yapıyor?
Tamam siz halledersiniz ya.
Nerede bunlar?
Ben şu arkada pusacağım.
Ya nasıl pusuyorsun oğlum?
Ben öldüm öldüm. Yani mantıken pusmam gerekiyor ölmemek için bir daha.
Ölmedi lan. Öldürün şunu.
Alper kanka sen ha boş ver tamam.
Oğlum üç kişi birden üstüme geldi lan.
Tamam. Ne yapalım şimdi?
Al sen öyle kral kaka.
İnşalı mı girek acaba?
Hayır. Yazı ver.
Tamam. Alp Doruk sen geçtin oynamaya değil mi şimdi?
He.
Tamam abi gel. Da bir dakika.
Ama siz de benim abime ağacılık yapmayın.
Yo yaparız sana. <laughs> Şaka yapıyorum.
Yok hadi ver. Hazır ver.
Tamam bir dakika, kostüm değiştirmeye çalışıyordum da verdim.
Siz yemin ederim var ya, yani nerede böyle fiziği hayvan gibi büyük olan bir karakter var.
Benim Fortnite şey vardı. Heh burada. Şunu turuncu yapalım.
Ay.
Hı. Hı.
Sizde iki tane şey var mı kontrolör?
Evet var.
Ah.
Bu arada çift kişi oynayabiliyorsunuz.
Fortnite evet.
Yok, gerek yok.
Niye?
Ya yok oğlum ya, ben tekli oynamayı daha çok seviyorum. Bir ekranı iki kişiyle paylaşmak istemiyorum da oğlum sen ne yaptın ne bu ya?
Şey, Alp Doruk sen hayırdır, sanki paylaşmayı istemiyor musun yoksa? Neredesin lan sen, silahım var benim oğlum.
Sus lan.
Ya oğlum kapat şunu ya. Kim açtı şunu?
Ben açtım Alper.
Neyi?
Yunus kanka gözünü seveyim otistik otistik şarkıları dinleme ya.
Hayır Alper, bu arada ben açmamıştım. Bakalım ne tepki vereceğim diye merak ettim.
Oğlum ben açmıyordum lan, TikTok'ta keşfet geziyordum. Allah Allah.
Şey
Ama evet otistik bir şarkı oldu doğru. <laughs> Neyse gelin abi bizim kalesi. Ya Ütopya şehrini atlamayacağız.
Hayır. Hayır hayır hayır. Orası çok zor oğlum. Alp Dur sen var.
Kanka nasıl zor?
Tamam, Alp Dur'a güveniyorum ben.
Çünkü abi iki vs üç attığınız için ben geride kalıyorum. Yardım edemiyorum yani size.
Tamam o zaman bakın herkes aynı yere atlıyor.
Abim oynamayı bilmiyor oğlum.
Bakın herkes aynı yere atlıyor o zaman, tamam mı?
Gel abi.
Geçemeyiz kanki tamam.
Evet sen kenke.
Bir şey diyeceğim, sizde şey var mı kuruluşun şeylerinden?
Kuruluş Ertuğrul var mı? Ne?
Hayır hayır ya, şu kuruluşun giysisi falan var mı sizde, kostümü?
Ha var var kanka var var.
Kuruluşun giysisi ne kanka? Kuruluş Ertuğrul falan filan mı geldi Fortnite'e? Benim haberim mi yok?
Hayır ya, normal kuruluş var ya.
Yunus kanka oradaki chest benimdir.
Peki gel. Lan ha o muymuş?
Hoppa göm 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 göm. Bam bam.
Ne çıktı ne çıktı ne çıktı ne çıktı ne çıktı?
Abi, abi mini kalkanın var mı?
Söylemem söylemem.
Abi, abi mini, mini kalkanın var mı abi? Abi mini kalkanın varsa verebilir misin?
Şerefçik.
Var ama size yok. Dın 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 dın.
Çok ayıp. Çok ayıp.
Çok ayıp Burcu. Alper yaptın çok ayıp.
Evet.
Tövbe. Altta Diego var, gitme.
Atlas gel.
Kanka saldır. Abi silahı benimdir hacı.
Saldır mı? Kamehameha buldum.
Kamehameha ver. Bak ben Goku fanıyım. Bak ver onu. Ver onu, ver onu.
Hayır ben istemiyorum.
Ver onu, ver onu, ver onu, ver onu, ver onu.
Al ya, ağlama.
Oğlum bak karşında senin Goku duruyor. Şimdi gel sen buraya. K, M, A, M. Bomba kulet. Neden böyle diyor ya? Aa. Bir dakika durun arkadaşlar. Kamehameha'm doluyor.
Adam var yakında, yakında adam var. Dibimizde adam var hatta. Nerede?
Mami, mami.
Öldü ama.
Kendini öldürüyor diyor.
Sanırım. Abi sıfır inşa girdik değil mi? Öf, sıfır inşa girdik.
Vallahi kanka ben de gerçekçi olmayan şeylerle oynamaktan nefret ediyorum biliyor muydun?
Ya sahne Allah Allah Alp Buruk, ben kendi kendime fısıldıyorum Allah'ım. Alp orada.
Kanka madalyon, madalyonu versene. Madalyonu versene.
Oğlum bana da bir tane silah
Yo.
Madalyonu karşılığı silah.
ayırsaydınız ya.
Madalyonu karşılık silah. Var mı?
Y- Hayır.
Okey sen istersin.
Oğlum ya.
Tamam öbür madalyon benim.
Ya tamam gel gel.
Öbür madalyonla oynamasını ben daha iyi biliyorum. Kabul edin şimdi. Öbür madalyonla ben çok fazla kilo alabiliyorum.
Aynen aynen aynen. Aa yeme yeme.
Aynen aynen. Gerizekalı. dört v bir attım lan ben. O, o şey sayesinde, o madalyon sayesinde. Sen ölüyken. Bunları da es geçmeyelim hocam. Yani.
Ne olur.
Kanka.
Ha, senin aldığın madalyondan bahsetmiyorum bu arada. O da bilgin olsun da. Atlas çıkar mısın? Göremiyorum. Allah Allah. E benim sıkıntısı var bende ya.
Gel gel. Alp madalyonu değiştirelim gel.
Tabii ki hocam siz yeter ki isteyin. Neredesin? Hızlı al, hızlı al, hızlı al. Tamam.
Hop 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 hop.
İşi, işi, işi. Bir tane silah isterim ya, adam gibi silahım yok. Ne verebilirsin?
Ya kanka yürü git ya. Yama yama ya benimdir o zaman.
Yame yame yağının bir tane can kaldı.
Yo üç tane var bende.
Alp Doruk kanka bari bunu dızlama ya. Her şeyi aldınız zaten, bana bırakmadınız.
O bak sen Kamehameha çekerim ya. Ne oluyor lan sana? Ee, bir dahaki silah yazın.
Kanka.
Bak bir daha bir dahaki silah yazın, madalyon benim.
Kanka gözüm. Kanka, kanka gözüm. Oo yok öyle oğlum. Bana ne kalır bu sefer?
Alp boş ver kanka, bulan alır. Alp, Alper'e göre öyle de boş ver, bir şey olmaz.
Oğlum bak madalyonlar her zaman benim. Silahım, silahı. O onun o verdiği can.
Niye oğlum madalyonlar her zaman benim?
Onun o verdiği mermi.
O...
Her şey sizin olsun abi. Madalyonu bana salın.
Kanka o zaman bütün silahlar da benim yani o zaman. Var mı öyle bir şey?
Allah ona siz karar vereceksiniz.
Alp sen Alp ama.
Benim yapacağım bir şey yok. İlk kim kaparsa o silahı. Benim ona diyeceğim bir şey yok.
Evet Alp Doruk işte ilk kim kaparsa oluyor mantıken. Yani madalyonda Alper,
Tamam o zaman kim kaparsa madalyon da onundur yani.
evet Alp Doruk yani.
Ee, araba bulacağım ben sizi. Siz durun bir burada. O sıra ben bir kahraman sandığının oraya gidelim.
Ama ne bileyim yani insafsızlık yapmayın. Siz de mesela Alp, bir şey diyeceğim Alp Doruk ama şimdi de insan Alp kanka bir şey demeye çalışıyorum.
Balıma tüküreyim. Yağız al.
Hı.
Yağız al.
Tamam sağ ol, geldim. Yani şimdi de insafsız ne bileyim Alper, Alp Doruk, Alper'in yaptığını yap mesela Alp Doruk. Ne bileyim mor bir şey buldun. Ama sende zaten eşsiz var. Onu mesela almak yerine Alper mesela burada iyi bir şey yaptı.
Ha, onu veririm mesela. Onu verme, vermemezlik yapmam mesela. Ondan emin olabilirsin. Şunu şunu kilimi alayım bakayım.
Ne bileyim sende zaten bir madalyon var. Diğerini de almana gerek yok yani. Öyle bir şey.
Aa, gelin buraya. Şu B sandığını açayım. Size bir şeyler çıkıyor mesela. Ama sizde zaten bunun efsanevisi ve eşsizi var sizin.
Yağız kanka onun lootunu alabilirsin bu arada.
Evet.
Tamam yok sağ ol.
Ben
Loot yok ki adamın.
şöyle şeyler var isterseniz alır mısınız? Hiç fikrim yok.
Alper şeye gidek mi? Alp Durun oraya. Doğru diyeceğim, arkadaşı burada. Ben alırım, boş ver. Tamam git.
Aa, ne diyorsun? Arkadaşlar sizi arabayla alıyorum.
Sen alabilirsin Alper, sen al.
Kalkın.
Sen al sen al.
Öbür öbür madalyonu almaya gidiyoruz. Gelin hepiniz buraya benim yanıma.
Sen alabilirsin. Almayacağım mı?
Gelin buraya. Bin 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 bin. Bin buraya. Bin bin. Hızlı bin.
Alp Doruk efsanevi taramalı istiyor musun?
Ee, Yağız üstüne çık.
Tamam. Ben zıplayıp giderim.
Kanka Yağız bin üstüne. Eğil eğil.
Ay kanka sen insene.
Heh. Niye? Aa doğru lan.
Yo niye?
Sörf küpü.
Bende sörf küpü var. Devam devam siz binin.
Ay Alp ama onu harcama, onu bence harcama.
Oğlum Yağız binsene adam gibi.
Gerek yok.
Hızlı basacak.
Lan yanlışlıkla çıktım. Abi benim hızlıca gitmem lazım buraya hadi. Heh.
Alper, Alp, ne oluyor?
Bu arada bilginize söylüyorum, benim geçtiğim yerden hızlıca geçin çünkü orada şey e, adam adamlar var. Şu küçük boss
Tamam
Alper bak kanka.
var ya.
kanka saldıralım. Yağız gel.
Tamam.
Tam saldırın. Ben silahını ve silahını ve şeyini alacağım, madalyonu.
Yağız kanka ilk önce araçla giriyorum oraya.
Siz ikiniz arasında bölüşün
İn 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 in.
İndim. Tamam. Bir tanesi daha gitti Alper. Ben hemen bir yardım destek alıyorum hızlıca.
Oğlum sizin kaç kiliniz var? Biz nasıl beş takım öldürmeyi becerdik? Sizin kaç kiliniz var?
Bilmem Alper, Alp dur, benim iki kilim var.
He doğrudan o toplam kildi ya.
Yağız bin, Yağız bin, Yağız bin, Yağız bin.
Ben onu hala takım kili zannediyorum.
Tamam. Geldim. Gidelim.
Arkadaşlar burada boss'a fena dalıyorlar da ben hemen yine de geldim. Ben gireceğim abi oraya. Ben o ben o madalyonu almadan kimseye salmam. Baştan söylüyorum. Ben o madalyonu almadan salmam. Oo.
Abi dal şuna. Abi dal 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 dal.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Sakın gelmeyin. Hayır hayır, imkanı yok. İmkanı yok kanka, vuramazsın beni.
Alper oğlum benim de canım kalmadı.
Vuramazsın beni.
Canım kalmadı.
Oğlum oha havada baydı. Hayvan havada baydı beni. Hayvan ol hayvan havada baydı beni.
Tamam Alper kanka kaç, benim canım kalmadı yani. Ben adam aldım bir tane.
Evet arkadaşlar.
Ben de bir tane aldım.
En sevdiğim şeyi alamadım ve ben öleceğim. Gelsenize benim buraya.
Oğlum on yedi canı kalmış arabanın.
Adamlar hala boss'la fight atıyor.
Arabanın da on yedi canı.
Kanka niye oraya gittin ki?
Ben size, ben size dedim ya ben oraya gidiyorum diye.
Oha Alp dur, çok uzaklaş.
Ya kanka dur bir shield falan basalım ya.
Abi
Yağız
Tamam dur ben.
öleceğim ya.
şunu kullanıp sana vereceğim.
Alper buraya gel kanka. Şu adama cam bastırayım. Ama basmıyor.
Of of, tüm loot'um gitti.
Tamam ben de alayım azıcık bundan.
Altın verebiliyoruz mu?
Alper ben hepsini harcıyorum bunun.
Tamam harca.
Tamam.
Alım öf ya, öldüm ben.
Tamam oldu da. Heh buradaymış. Alper bir dakika kanka, orada benim küçük kalkanım kaldı. Sen git azıcık.
Evet ben öldüm.
Tamam burada. Aldım. Hadi gel gidelim. Benim adamımı öne oturtturdum ki onu vursunlar benden fazla.
Kanka bir şey söyleyeceğim. İlk önce şey bulmamız lazım. Araç.
Evet. Da şey ben Alper benzinlikçi bakayım hızlıca. Benzinlik.
Ya kanka ben burada ölüyorum. Siz ne yapıyorum?
Alper işaret at.
Ya kanka bir dur ya, altınla kurtaracağız. Ananı satayım.
İn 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 in. Tamam.
Altınla mı kurtarıyorsunuz lan?
Gel abi.
Şimdi bu oyunda altın paylaşma diye bir şey var mı? Çünkü benim beş bin altınım vardı, size vereyim.
Kanka benim dokuz yüz yirmi beş altınım var. Şunu da alınca bine tamamlanır diye tahmin ediyorum.
Yes kanka hemen bir re- reboot yeri bul. Gel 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 şuraya gidiyoruz.
İşaret attım. Orada reboot var zaten.
Yes kanka sen altınla reboot et.
Aynen.
Ben koruyacağım seni.
Tamam. Senin kaç altının var?
Adam var. Yok adam yokmuş lan, o şeymiş.
Ee, sıkalım mı?
Süpermen.
Sıkalım mı? Sıkalım mı? Sıkalım mı? Biz zaten
Süpermen. Allah'ın malı Süpermen.
Tamam kanka fark etti. Kurtarmıyorum lan.
Yağız'a diyorum. Yağız'a diyorum.
bu modda canlandırma yok.
Abi,
Harbi adam var ama.
Tamam ben canlandırdım Alp Doruk'u.
nerede?
Ben Alp Doruk'u canlandırıyorum. Oğlum kaç adam var lan burada?
Oo, iki kişi var lan.
Yuh kaç adam var.
Alper onu alırsan Alper onu alırsan sana çok güzel hediyeler veririm kardeşim. Sen yeter ki iste.
Alp Doruk bana da sözüm vardı, unutma hemen.
Vallahi kanka bak şimdi şöyle diyeyim. Bak ben sana sezon yapacaktım. Bil bakalım ne oldu.
Ne oldu?
Şimdi sen benim Goku'ya olan aşkımı biliyorsun kanka. Hatta şu an zaten Goku'yu kullanıyorum.
Evet.
Şimdi ben şöyle bir şey yapmış olabilirim. Aldım iki bin bir papeli de.
Yes. O kanka.
Teşekkür ederim. <laughs> Bu bırak dedim size. Şaka şaka gel.
Bütün adamları ben alayım.
<laughs> Vallahi.
Hayır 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 hayır. hayır.
Vallahi api kusura bakma.
Lan oyun kastı ya. Tamam aldım.
Nerede adam?
Ben bir tane bir kişi daha aldım. Bende eşsiz bas desteği var bu arada Alp Doruk. Sana şey vereyim mi, adam işaretleme şeyini?
Bak kanka ben o iki bin papeli yanlışlıkla Goku ve Goku ve Beerus setini harcamış olabilirim. Yani sana öyle bir sıkıntı olmuş olabilir. Kusura bakma.
Alp Doruk şunları al, full şunları al.
Aha pompon kız buldum.
Şunu da şunu da Alp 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 Alp.
Pompon kız buldum.
Ya Alper kanka şunu da al.
Oo. Dur alacağız dur. Kalkan işiyoruz. İyi.
Beyler pompon kız buldum.
Tamam. Bakayım.
Ha.
Pompon mu? Tamam. Ben de kalkan içeceğim bir tane hızlıca. Ya yanlış yaptım ya.
Mal, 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 mal.
Ya siz oğlum durun la.
Araba bin artık. Bin.
Siz zaten arabanın canını ve benzinini basıyorsunuz. İki dakika bekle.
Neden araba gitmiyor?
Şu adam da biniyor mu abi? Dur o da binsin. Götür bizi Alper.
Tabii şeyle gidebilirsin.
Şimdi arkadan bu sarılı marılı
Kim sıktı ya?
Peki.
şeyler gözüküyor ya iyice baktığımız zaman. Mesela şurada madalyonlu adam var abi.
Nerede ki adam? Adam nerede adam?
Abi bak benim işaretlediğim yerde mesela madalyonlu adam dolaşıyor. Atlas bak. Bak.
Alper kanka şuraya doğru git.
Bak.
Bak şuralara doğru git. Şuralar iyi bizim için.
Kanka gördünüz değil mi? Orada iki araç vardı.
Evet kaçtı, kaçalım yani.
Hmm.
Oo.
Kanka Allah kahretmesin ama şimdi. Neyse biz bir e, en iyisi biz bir S rank olmaya çalışalım ki burada beleş şeyleri alalım. Ha. Şu arabadan bir bir dakika, arabadan indim, takip vizörü bastım.
Beyler burada salıyorum.
Oh.
Kimse yok.
Beyler hayvan gibi sandık var burada az önce taradığıma göre.
Adam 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 adam.
Aha.
Adam var adam var.
Sör küpü, sör küpü, sör küpü.
Rushlıyorum. Rushlıyorum.
Raşlama geri zekalı, raşlama. Dur biz siz raşlama. Biz siz raşlama.
Kanka.
Ölebilirsin yani. Dur geliyorum. Yaz gel sen de. Yaz oradaymış zaten. Oğlum ne yapıyorsun?
Beni neden almadın?
Tamam götür götür götür.
Şuraya gideyim mi? Bak tam şurada adam.
Aa araba.
O bendeki arabadan.
Çık çık çık. Geri zeki. Onu biliyoruz biz de. Dur. Sık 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 sık.
Ben silah.
Bayağı canını götürdüm ben. Kaçıyor kaçıyor.
Oğlum benim bot niye sıkmıyor ya?
Kaçıyor çok peşimden.
İn in in.
Kaç lan?
Kaçıyor kaçıyor.
Bizim bot iyi oynuyor he.
Aşağı, aa oradan yukarı çıktı, çatıya çıktı, ben gördüm.
Hayır Alp kanka arkalıyor, arkalamaya çalışıyor bizi.
Abbas çık! Önümü göremiyorum ya.
Bas bas.
Allah Allah.
Sana bizim adam. Ya şerefsize bak, bizim arabayı almaya çalışıyor bir de. Benim canım kalmadı. Ben cam basacağım hızlıca bir.
Oğlum hangi geri zekalı mal arkalıyor? Buradalar. Evet madalyonlu arkadaş var. Benim en sevdiğim madalyonu. Yaz kanka işaret.
Lan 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 ya.
Tekrar basın beyler.
Hmm.
Bir dakika ben videoyu kapatayım. Artık kısa videolar paylaşacağım.
Ben bir dakika çıkacağım ya. Dur ben çıkacağım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Dur.
Beğendiyseniz like atıp yani abone olmayı unutabilirsiniz. Hayır, abone olun. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olup like atın lütfen. Ben, ben de o sırada eğer abone olup like atarsa ben de Türkçe çalışacağım. <laughs> Herkese görüşürüz ve çüz.